Bu videoda dünyanın en büyük ve en profesyonel kripto borsalarından biri olan OKX'te kripto paraları demo ticareti yapabileceğiniz doğrudan entegre edilmiş bir pratik hesabıyla nasıl demo ticareti yapabileceğinizi tam olarak göstereceğim. Öncelikle bu videonun altına gitmenizi öneririm çünkü orada resmi OKX web sitesine bir bağlantı bulacaksınız ve bu bağlantıyla en iyi kayıt bonuslarına erişim de elde edeceksiniz. Bu yüzden kesinlikle bundan yararlanın. OKX hesabınızı oluşturduktan sonra doğrudan demo ticarete geçebilirsiniz. Sol üst köşede ticaret yazan yere gidin, en altta demo ticareti seçeneğini seçmek isteyeceksiniz. Şimdi OKX demo ticaret kontrol panelindeyiz. Öncelikle zaten mevcut varlıklarımızın olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Normalde demo hesabınızda zaten varlıklarınız olacaktır ancak eğer hiçbir varlık göremiyorsanız sağ üst köşeye gidin, varlıklar demo ticareti yazan yere tıklayın ve ardından benim varlıklarıma tıklayın ve ardından yan taraftaki bu 3 noktaya tıklayarak tüm varlıklarınızı sıfırlayabilirsiniz. Buraya tıklayın ve ardından sıfırlamaya tıklayın. Şimdi tüm varlıklar başarıyla sıfırlandı ve artık bir Bitcoin, 100 OKB ve 5000 USDT'miz var. Şimdi sol üst köşeye geri dönüp vadeli işlemler üzerine tıklayın çünkü önce ticaret yapmak istediğimiz şey bu. Artık arayüzü değiştirebilirsiniz. Muhtemelen arayüzünüz benimkinden farklı olacaktır. Birkaç arayüz var. Standart arayüzün varsayılan olduğunu düşünüyorum. Bunu kullanmanızı kesinlikle önermiyorum. Arayüzünüzü değiştirmek için sağ üst köşeye gidin, bu kutunun olduğu yere ve ardından gelişmişe tıklayın. Bu genellikle kullanılan kripto borsa düzenidir. Neredeyse her borsa bunu kullanır ve bunu da tercih etmenizi kesinlikle öneririm. Alternatif olarak sol tarafta da bulundurabilirsiniz ama bunu tercih edelim. Sağ tarafta okey, bu yüzden gelişmişe tıklıyoruz. Tamam. Şimdi varlıklarımız var, doğru düzenimiz var ve şimdi ticaret yapmak istediğimiz kripto parayı seçebiliriz. Bunu yapmak için sol üst köşeye gidin. Burada BTC USDT'yi sürekli görebiliriz. Buna tıklayın ve şimdi bu listeyi gözden geçirebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir kriptoyu seçin. Ayrıca örneğin Doge için bir şey arayabilirsiniz. Şimdi spot kripto paralarınız var, birkaç grafik var ve marj ticareti için, ticaret için vadeli işlem seçimini tercih etmenizi öneririm. Eğer Doge ticareti yapmak istiyorsanız Doge USDT'ye tıklayın. Ama bu durumda aslında Bitcoin ile devam edelim. Tekrar BTC ticareti yapalım. Spot ticareti yapmak istemiyoruz. USDT ile doğrudan vadeli işlemlere geçmek istiyoruz. Buraya tıklayalım. Ve şimdi BTC USDT grafiğindeyiz. Şimdi ilk pozisyonumuzu açabiliriz. Öncelikle izole veya çapraz marjı seçebiliriz. Eğer yeni başlıyorsanız Bitcoin ile izoleyi tercih etmenizi öneririm. Bu yüzden sadece izole tutun. Şimdi kaldıracı da değiştirebilirsiniz. OKX 100 kat kadar kaldıraç sunuyor. Bunu burada değiştirebilirsiniz. O yüzden 50 kat kaldıraçla devam edelim ve onaylayalım. Şimdi bir pozisyona girmek için birkaç seçeneğimiz var. Limit seçebiliriz, piyasa emri seçebiliriz ve hemen bir kar alma ve zarar durdurma ekleyebiliriz. Ama bunu adım adım yapalım. Hadi gidelim.
Bir piyasa emriyle hemen bir ticaret yapıyoruz. Beklemek istemiyoruz. Hemen ticarete girmek istiyoruz. Tümüyle girmek istiyoruz ve şimdi al butonuna tıklayabiliriz. Bu uzun pozisyon anlamına gelir veya sat butonuna tıklayabiliriz. Bu da kısa pozisyon anlamına gelir. Alım fiyatın yükseleceğine bahse girmek demektir ve satış fiyatın düşeceğine bahse girmek demektir. Hemen burada uzun pozisyonla devam edelim. Onayla butonuna tıklıyoruz ve şimdi hemen bir ticaretteyiz. Pozisyonunuzu görmek için buradaki alt sekmeye gidin, açık pozisyonlara tıklayın ve pozisyon genel görünümünüzü görebilirsiniz. Şimdi burada pozisyon TPSL yazan yere bir kar alma ve zarar durdurma ekleyebiliriz. Buna tıklayın ve şimdi ticaretten çıkmak istediğimiz fiyatı girebiliriz. O yüzden kar almayı 74.000'e ayarlayalım ve zarar durdurmayı da 73.000'e ekleyelim. Şimdi onayla butonuna tıklıyoruz ve şimdi grafikte zarar durdurma ve kar alma işlemlerimizin aktif olduğunu görebiliyoruz. Burada hoşuma giden şey bunu sürükleyip bırakabilmeniz. Yani eğer zarar durdurmayı değiştirmek istiyorsanız onu alıp aşağı sürükleyebilirsiniz. Kar almayı değiştirmek istiyorsanız onu alıp yukarı sürükleyebilirsiniz. Eğer OKEx'teki ticaretinizden hemen çıkmak istiyorsanız birkaç seçeneğiniz var. Bunu yapmanın en kolay yolu tümünü kapat seçeneğini seçmektir. Burada piyasa kapatma seçeneğini görebilirsiniz. Tümünü kapata tıkladığımızda piyasa emri hemen uygulanır. Ayrıca gelişmiş tüccarların çok sevebileceği OKEx'teki bir diğer özellik de hedge modudur. Şu anda tek yönlü modda ancak aynı anda uzun ve kısa pozisyon alabileceğiniz hedge modunu etkinleştirmek istiyorsanız sağ üst köşeye gidin, ayarlar simgesine tıklayın ve ardından şu anda tek yönlü mod yazan pozisyon moduna gitmek isteyin, hedge moduna tıklayın ve hedge moduyla bunu size hemen gösterebilirim. Aynı anda hem uzun hem de kısa pozisyon açabiliriz. Bu yüzden uzun pozisyona tıklıyoruz. Burada kısa pozisyona da tıklıyoruz ve şimdi aynı anda bir uzun ve bir kısa pozisyonumuz olduğunu görebiliyoruz. Bu kesinlikle profesyonel tüccarlar için çok ileri düzey bir özellik. OKEx'te demo ticareti yaptıysanız sağ üst köşede canlı ticaret yazan yere tıklayarak canlı ticarete geri dönebilirsiniz. Ve şimdi demo ticareti tamamladık. Bu gerçek parayla canlı ticaret olacak.